Eğer mümkün olursa da vicdan sahibi herkesin yan yana gelip, bakın aktörlerin niyetlerinden bağımsız olarak bir alan ortaya çıkmış. Bu alanı biraz da toplum nasıl doldurursa biraz sürecin yönü, doğrultusu, sonucu da o şekilde belirlenecek. Dolayısıyla eleştirileri tabii ki yapmak lazım. Demokratikleşme gibi bir hani komponenti, bir hani şeyi olmadığı, bir projesi olmadığı söyleniyor. Israrla bazı çevreler bunu söylüyor. O zaman yani bunu gören, bu durumu gören ve bu eleştiri yapanların üzerine farz olan şey muhtemelen de bu sürece demokratikleşme boyutunu daha güçlü, daha derinlikli katmaya çalışmaktır. Yani elimizde çok fazla gerçekten done yok ama Türkiye'de hani şu doğrudur, buna ben de genel bir doğrudur bu. Yani Türkiye tabii genel anlamda demokratikleşirse 100 yıldır bunu hani yapamıyor, yapıyor, düşüyor, kalkıyor, darbeler oluyor.